Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer konumuz da mapping konusu. Şimdi bu mapping nedir, ne işe yarar? Ona bakalım. Buna geçmeden önce bir yazılım dilini öğreniyorsanız, yazılım dilini öğrenirken bu yazılım dilinde data type'ları biliyorsunuzdur. Yani değişken dediğimiz kavramı zaten biliyorsunuz. Değişkenler ne yapıyorlar? Sizin verilerinizi hangi türde ise o türde saklıyorlar ve onları transfer edebiliyorlar. Yazılım içerisinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Mapping aslında girdi yaptığınız metnin ya da belgenin içerisinde var olan alanların türlerini belirlemek için kullanılıyor. Yani siz bir metin girdiğinizde ya da örnek veriyorum işte ne var elinizde? Müşteri tablosu var. Müşteri tablosunun içerisindeki belli başlı parametreleri indeksliyorsunuz mesela. Ve bunu indekslerken burada ID bilgisi var, müşterinin adı var, telefonu var, değil mi? Adresi var. Yani böyle farklı türde alanlar var. Şimdi bu türde alanların belirlenmesi için aslında kullanılıyor. Burada karşımıza temelde iki tane yapı çıkıyor. Bunlardan birisi Dynamic Mapping, diğeri de Explicit Mapping. Ki bunlar nedir? Bunları şöyle değerlendirin. Eğer Elasticsearch kendi bünyesinde önceden hazırlanmış bir indeksi yoksa ve siz yeni bir data giriyorsanız, yeni bir veri girişi yapıyorsanız bunun bir indeksin içerisinde tutulması lazım. İşte sizin girmekte olduğunuz dokümanın, yani mesela müşteriden bahsediyorum. Müşteri dokümanının içerisindeki o parametrelerin hangi türden olduğunun otomatik, dinamik bir şekilde hesaplandığı türü. Yani sen mesela ID diyorsun, mesela long. Müşteri mesela, müşterinin adı mesela ne? İşte bizde string var değil mi? İşte telefon numarası var ya da vesaire vesaire. İşte boolean değerler var. İşte bunları Elasticsearch kendi bünyesindeki data type'lara uygun şekilde analiz edip bir indeksleme oluşturuyor. Yani sizin oluşturduğunuz her bir alan, ID, ad, soyad, adres, bu alanların bir data type'ının mutlaka olması gerekiyor. Neden? Çünkü Elasticsearch buna göre arama yaparken tam alan araması mı yapacak yoksa bir full text search mi yapacak? Bunu ayrıştırıp buna göre arama yapabilmesi için bunları ayrı ayrı tutuyor. Ve siz arama yaparken de bunu belirterek arattırabiliyorsunuz. Hakikaten Elasticsearch'ün içerisinde çok geniş bir data type yelpazesi var. Bunları isterseniz ki hani tercihen böyle olmasını ben size tavsiye ederim. Kendi datalarınızı eğer Elasticsearch'te tanımlayacaksanız önceden hani indekslerinizi belirleyip hangi türden olması gerektiğini, tutulması gerektiğini belirtirseniz çok iyi olur. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Temelde aslında datalar iki şekilde tutuluyor. Birincisi, siz bir metin yazdığınızda, bir text yazdığınızda onu text olarak tutuyor ya da onu keyword olarak tutuyor. Text olarak tuttuğunda full text search yapar. Ya atıyorum, örnek veriyorum, Muhammed kelimesi. Muhammed kelimesini text olarak kaydettiğinizde ve aramasını text olarak yaptığınızda bütün metinler içerisinde full text search olarak arar. Keyword yaptığınızda o artık bir string değerdir. Tam eşleşme ile arar. Yani sen mesela full text search'te MU ile başlayanları ara dediğinde bulur. Ya da Muhammed yerine birkaç kelimeyi eksik yazarak yazdın mesela. Muhmet yazdın, sallıyorum. Bunu en yakın eşleşme ya da hani Google'da var ya, bunu mu demek istediniz mantığıyla arama yaptırabiliyorsunuz. Text alan olduğunda. Fakat bunu keyword yaptığınızda, yani bunun bir data type olduğunda ve arama yaptığınızda bu şekilde yanlış aramalar, yani birebir eşleşmeler dışındaki aramalarda çıkmaz. Bunu ilerleyen zamanlarda aramalar full text search yaparken aradaki farkı çok daha iyi anlayacaksınız. Burada biraz böyle havada kalıyor. Burada tabii ben bu kadar detaylı anlatmama gerek yok. Burada anlamanız gereken temel şey mapping'in ne olduğu. Mapping aslında bizim oluşturduğumuz o indekslemenin data type'larının belirlenmesinde kullanılıyor. Mesela burada basit bir örnek. Burada bakın, burada type, author, işte date gibi parametreler var. Bakın bunların tipleri burada tanımlanmış. Aslında bunlar bizim tanımlamış olduğumuz, yani veri tabanımızda olan işte ID, ad, soyad gibi dataların aslında burada Elasticsearch tarafında tanımlanması. Yani tablomuzu tanımlıyoruz. Elasticsearch'te veri tabanında tablomuza karşılık gelen bu indeksin o alanlarının data type'larını tanımlıyoruz aslında arkadaşlar. Bunun için kullanılıyor.